Well, this is just general vision, and then we're going to have one-on-ones.
Almanya'da Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin Werl kentinde akciğer hastalığı teşhisiyle hastaneye gelen elli yedi yaşındaki bir kişinin domuz gribinden öldüğü açıklanırken H bir N bir virüsü taşıyan iki çocuğun da gözetim altında tutulduğu kaydedildi. Danimarka'da da bir süre önce domuz gribi teşhisiyle hastaneye yatırılan iki kişinin hayatını kaybettiği öğrenildi. Hastane yönetimi ellili yaşlarda oldukları belirtilen hastaların domuz gribi hastalığı sebebiyle hayatını kaybettiğini doğruladı. Konuyla ilgili bir açıklama yapan Danimarka Sağlık Koruma Ajansı Direktörü Else Smith, ölümlerin şaşırtıcı olmadığını belirterek gereken önlemlerin alındığını söyledi. iki bin dokuz yılı Nisan ayında Meksika'da ortaya çıkan domuz gribi hızla bütün dünyaya yayılmış ve kısa süre içerisinde binlerce kişinin hayatını kaybetmesine sebep olmuştu.